Çiçeksen yaşamayı bilirsin nasılsa. Bir bahçede başlar, bahçede büyür yalnızlığın. Kimi zaman dallanır sarmaşıklarda bahar. Güz mavisi bir şafakta açılır erguvanlar. İnsan aşkı kanatlanmaya görsün bir kere. On beşinde bir tebessüm, kırkında bütün nisyan. Sarılıp eteğine mehtaptan kumaşların, büyür yüreğimizde hançer gibi bir mısra. Yalnızlık çiğ tanesidir, boşalacak gözlerim. Zaman sonbahar, iklim hep o dağ şehri. Dünyaya kar denilen pencereden bakarak, sıcak bir deniz gibi gülümser bana hayat. Dinle, ey eski şehrin bezirganı, ey kader, neler saklıysa çıkar geçmiş gecelerinden. Aşk denilen güneş çabuk yükselir burada. Neler saklıysa çıkar, unutulmuş ne varsa. Evvel gönlümden hep şarkılar geçerdi. O şarkılarda nice sevgililer geçerdi. Terk edip yelkenleri rüzgarın öfkesine, bir deniz kasabası müjdeler bana sular. Müptela bir kuşum, ben geldim işte. Sarı perçemlerini tara eskisi gibi. Uzanıp gümüşten yanağına güneşin, saçlarında yeniden tarih düşürsün karlar. Ah, ay gibi şalkıması yok mu adının? Yakar gece sularında şimşekten kandilleri. Dolu bir bulut gibi dolaştım sokaklarda, ıslattım tenhalarda yeniden mendilleri. Resimler, ey zamanın talihsiz şahitleri! Esrimiş bir kış gibi paramparça resimler. Bir çiçek kurusundan, bir dalın yanağından, dudaklara buseler dağıttıran resimler.
Terk edip geldik işte dağların heybetini. Çözüldük ve kaybolduk, koptuk birbirimizden. Bir ney kadar kararsız eski yaşamaklardan. Kavuşsak bir ses gibi o karlı dağ şehrinde. Ağlasın, yıldızlara bakıp bakıp ağlasın. Güz mavisi bir şafakta açılan erguvanlar. Sen benim tatlı belam, sen benim mali hülyam. Sen benim, sen benim olmayan Leyla'm. Rüyalar mıdır gizlice söyleştiğimiz? Bir hüsran perdesiyle nihayetlenir zaman. Hatırlasam uzakta o karlı dağ şehrini, dilimde dua gibi dolaşır bir kelime. Minel aşk, ah minel aşk, eyvah minel aşk.